Arkadaşlar türev ikinin on birinci testine devam ediyorum. Birinci sorumuzda bir müzenin duvarında yer alan üç metre uzunluğundaki bir resmin fotoğrafı çekilecektir. Buna göre şekilde verilen bilgiler dikkate alındığında en geniş görüş açısının teta, teta yakalanması için duvar ile fotoğraf makinesi arasındaki uzaklık, yani x kaç e, metre olmalıdır diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım. E, öncelikle bu teta için bir dik üçgenimiz yok bizim burada. Buna göre şöyle dersek burasına alfa, tamamını da beta dersek eğer teta artı alfa değerimiz beta'ya eşit olacak. Burada bizden teta ile ilgili bir bilgi istediği için teta'nın, sonuçta buradaki teta'nın en geniş açı olmasını istiyoruz. Teta'yı tek başına bırakıyorum. Beta eksi alfa. Ve buradaki ifadenin bir açı bulabilmemiz için her iki tarafın tanjantını alalım. Tanjant teta eşittir tanjant beta eksi alfa gelecektir ve tanjant beta eksi alfaya toplam fark formülü uygulayacağım. Buradan tanjant beta eksi tanjant alfa bölü bir artı tanjant alfa çarpı tanjant beta olarak gelecek. Şimdi tanjant beta için beta açısı bunun tamamı. Dolayısıyla burada e, bu beta için tamamen bir dik üçgenimiz var, bunun tamamı. Tanjant açısı da karşı bölü komşu olduğuna göre karşısı tamamı olduğu için dört bölü x gelecek. Eksi tanjant alfa bu üçgende baktığımız zaman burada karşı bölü komşudan bir bölü x geldi. Bölü bir artı bir bölü x çarpı dört bölü x. Burayı hesapladığımız zaman üç bölü x, burası da bir artı dört bölü x kareden x kare artı dört bölü x gelecektir. Ters çevirip çarpalım. üç bölü x çarpı burası x kare, x kare bölü x kare artı dört. Sadeleştirdiğimiz zaman yeni ifademiz üç x bölü x kare artı dört olarak gelecektir. Şimdi bizden e, arasındaki uzaklık burada en geniş olmasını istiyor, istemişti tanjant teta'nın. Dolayısıyla buradaki ifadenin türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Türevin içinde bölüm türevi uygulayabiliriz. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi ve bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimiz zaman tanjant teta açısının en geniş halini bulacağız. Zaten burasını sıfır yapmak için payı sıfırlamamız lazım biliyorsunuz. Buradan üç x kare, burada eksi altı x kare var. Yani eksi üç x kare gelecek. Artı on iki gelecek buradan. Eşittir sıfır. üç x kare eşittir on ikiden sadeleştirdiğimiz zaman x değerimiz iki ya da eksi iki gelecektir. E, negatif değer olması zaten mümkün değil. Şıklarda da vermemiş. Dolayısıyla x değerimiz iki olarak gelecektir. İkinci sorumuzda hx fonksiyonu vermiş bize ve türevi için burada ln'in türevini tanımlamış bize. Ln türevi içinin türevi bölü kendisidir zaten. Şimdi buna göre g türev eksi biri istemiş. Bu ifadede her iki tarafın türevini alacağız o zaman. Türevini aldığımız zaman burada çarpım türevi var. Burada da ln'in türevi var. Çarpım türevini uyguladığımız zaman birincinin türevi Çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci geldi. Eşittir ln fx'in türevi ise içinin türevi bölü kendisidir. Şimdi buradaki ifadede G'nin türevinin içerisine eksi bir yazmasını istemiş. Dolayısıyla her taraf için eksi bir yazdığımız zaman x eşittir eksi bir değeri için şöyle diyelim, buraya yazalım tekrar. F türev eksi bir, g eksi bir, g türev eksi bir çarpı f eksi bir eşittir. Burada f türev eksi bir bölü f eksi bir değerimiz geldi. Şimdi f türev bize fx fonksiyonu verilmiş ve fx fonksiyonunun teğeti olan d doğrusunun bir açısı var. kırk beş derece verilmiş. Direkt bu ifadede sonuçta buradaki açı, yani tanjant kırk beş değeri bize direkt bu doğrunun eğimini verecek. Tanjant kırk beş değerimiz de bir olduğuna göre doğrunun eğimi, fx fonksiyonunun eğimi birdir diyebiliriz. Buna göre eksi bir noktası zaten fx fonksiyonunun bu d doğrusundan geçen her noktası için eğim aynı olacaktır, bir olacak. F türev eksi bir demiş, birdir dedik. G eksi biri şimdi bilmiyoruz. G eksi bir için de bize şöyle bir ifade vermiş. Fx eğrisi eksi bir ile üç noktasına teğettir. Dolayısıyla F, fx fonksiyonu eksi bir üç noktasından geçiyorsa f eksi bir değerinde üç olduğunu biliyoruz. Buradaki g eksi bir değerini bilmiyoruz. Onu aynen yazıyorum. Artı g türev eksi bir de bilmiyoruz. F eksi birin değerini üç biliyoruz. Burada f türev eksi bir demiş. bir demiştik. F eksi bir de üçe eşit oldu. Buna göre şimdi buradaki g eksi biri bizim bulmamız lazım. Bunun için de şöyle yapabiliriz. Buradan faydalanabiliriz g eksi bir için. Zaten g türev eksi biri bize soruyor. E, burası için yine aynı şekilde x eşittir eksi bir yazalım. Hiçbir işlem yapmadan direkt burada x yerine eksi bir yazıyorum. F eksi bir çarpı g eksi bir ln f eksi bir geldi. F eksi birin değerini üç biliyoruz. üç çarpı g eksi bir eşittir ln üç oldu. G eksi biri tek başına bıraktık. Ln üç bölü üç. Şimdi buradaki ifadede o zaman direkt g eksi bir gördüğümüz yere bu ifadeyi yazabiliriz. Burada yerine yazdığımız zaman ln üç bölü üç. E, hatta buradaki ifadeyi direkt karşı tarafa attığımız zaman g türev eksi bir çarpı üç değerimiz bir bölü üç eksi ln üç bölü üç olarak geldi. Düzenlediğimiz zaman şuradaki kısmı e, burası bir eksi ln üç bölü üç oldu. Ln, buradaki bir yerine de ln cinsinden yazmak istersek ln e yazabiliriz. bire eşit olacaktır. Dolayısıyla ln e eksi ln üçü de şöyle diyebiliriz. Sonuçta burası eksi olduğu için bölüm şeklindedir. O zaman şöyle diyebiliriz. Ln e bölü üç şeklinde yazabilirim. Bölü üç. Son durumda buradaki g türev eksi bir çarpı üç değerimiz buradaki ifade eşit. Yani ln e bölü üç bölü üçe. Buradaki üçü de paydaya aldığımız zaman burası üç üzeri iki olarak gelecektir. Buradaki g türev eksi bir şıklardakine benzetirsek şöyle diyelim. Buradaki paydadaki üç üzeri eksi ikiyi şöyle yazabiliriz. üç üzeri eksi iki olarak yazabiliriz. Buna göre şıklarda da bu ifadeyi veren zaten D şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzda y eğrisi üzerinde y eşittir iki x artı üç doğrusuna en yakın olan noktanın koordinatlarını istemiş bizden. Şimdi bir eğrimiz var.
E, bu eğri üzerinde y eşittir iki x artı üç doğrusuna en yakın olan nokta. Şimdi buna en yakın olan nokta için mesela buradaki doğrumuz y eşittir bir doğru sonuçta iki x artı üç, iki x artı üç ve buna en yakın olan dediğine göre buna paralel olacak ve bundan teğet geçecek olan bu doğrumuzdur. Ve birbirine dediğim gibi paralel gelmesi gerekiyor. O zaman buradaki eğim buradaki eğime eşit olmalı. Şimdi bu eğrinin türevini aldığımız zaman zaten bize onun eğimini verecek. Dolayısıyla bu ifadenin türevini alalım. iki x artı dört bizim eğimimize eşit olacak. Zaten buradakine paralel olduğuna göre buradaki eğim iki ise x'in katsayısıdır biliyorsunuz. O zaman buradaki eğimi bu buradaki doğrunun eğimi birbirlerine eşit gelmeli. Bu doğrunun eğimi iki x artı dört, bu doğrunun eğimi iki olduğuna göre eğimler birbirine eşit olmalı. Buradan iki x eşittir eksi ikiden x eşittir eksi bir değeri geldi. Dolayısıyla en yakın olan noktanın apsisi eksi birdir. Apsisin eksi bir olduğu yerden geçen e, teğeti buna aynı şekilde en yakın olan doğru olacaktır. X'i eksi bir olduğunda buradaki eğride yerine yazarak y'yi de bulabiliriz. Y eşittir bir eksi dört eksi beşten de eksi sekiz olarak gelecek cevabımız. Dolayısıyla koordinatımız eksi bire eksi sekiz olacaktır. Dördüncü sorumuzda parabolün x ekseni kestiği noktalardan çizilen teğetler birbirine diktir demiş. Şimdi çizilen teğetler birbirlerine dikse eğimlerinin çarpımı eksi birdir. O zaman e, x ekseni kesen noktaları bulmamız lazım. Biri x bir noktası olsun, diğeri de x iki noktası olsun. Önce eğimini bulalım. Bu ifadenin türevini aldığımız zaman iki x eksi m geldi. x bir noktasından geçen eğim iki x bir eksi m'dir. x iki noktasından geçen teğet yani eğim ise iki x iki eksi m'dir. Dolayısıyla iki tane noktaların bu teğetlerin eğimlerinin çarpımı eksi bir olacağına göre çarptığım zaman eksi bire eşitledim bunu. Ve düzenleme yapıyorum. dört x bir çarpı x iki eksi iki m x bir eksi iki m çarpıyorum her birini x iki artı m kare gelecektir eşittir eksi bir. Buradaki ifade düzenleyebiliriz. dört çarpı x bir çarpı x iki eksi iki m parantezine aldığımız zaman x bir artı x iki burada artı m kare eksi biri diğer tarafa aldık artı bir olarak geldi. Şimdi x bir çarpı x iki yani bu köklerimiz sonuçta bizim x bir ve x iki. Kökler çarpımı ve kökler toplamı lazım bize. Denklemimiz bu olduğuna göre direkt kökler toplamını eksi b bölü a'dan yazarsak m gelecek. Kökler çarpımı ise c bölü a'dan dolayı eksi n gelecek. Yerine yazıyorum. x bir çarpı x iki eksi n olduğuna göre burası eksi dört n geldi. Toplamları m olduğuna göre burası eksi iki m kare geldi. Artı m kare artı bir eşittir sıfır. Düzenlediğimiz zaman eksi m kare eksi dört n artı bir eşittir sıfır. Hepsini eksiyle çarptığımız zaman m kare artı dört n eksi bir eşittir sıfır geldi. Buna e, bu bağıntıyı veren ifade de A şıkkında zaten verilmiş. Bu eksi biri karşı tarafa atmış. M kare artı dört n eşittir eksi bir ifadesine pardon artı bir ifadesine eşit olarak gelmiş. Şimdi sorumuzda paraboline orijinden çizilen teğetler birbirine dik olduğuna göre A'nın alabileceği değerler çarpımı demiş. Şimdi bu şekli çizmeye çalışalım. Orijinden çizilen teğetler birbirlerine dik olduklarına göre demiş. Şimdi orijinden geçtiler ve birbirlerine dik verilmiş. Ve bu e, teğetler dediğine göre o zaman nedir? Parabolü eğrimizin Noktalarından geçecektir. Buradan geçen bir noktamız var. Buradan geçen bir noktamız var. Teğetler dediğine göre bu parabolümüzün teğet noktalarını vermiş. Dolayısıyla bunlar şöyle olabilir. Bir tane teğet noktası apsisi x bir, diğeri x iki olabilir. Ve bu ifadeler, bu teğetlerimiz orijinden geçtiğine, geçtiklerine göre o zaman doğrular y eşittir mx şeklinde olmalıdır. Orijinden geçiyorsa sıfır sıfırı sağlayacak çünkü. Aynı şekilde burası da y eşittir mx şeklinde bir doğrumuz. Şimdi e, buradaki ifadede şöyle yapabiliriz. Bize mesela y eşittir mx vermiş. E, m dediğimiz ifade bu ifadenin eğimi. Bu eğrinin eğimi. Dolayısıyla eğim için bu ifadenin türevini alalım. iki x artı a geldi. iki x artı a dediğimiz bizim eğimimiz olacak. Ve yerine yazdığımız zaman o zaman burası y eşittir m yerine iki x artı a yazıyorum. Çarpı x şeklinde gelecektir. Buna göre e, biz bu x bir noktamızın, daha doğrusu bu teğet olan noktalarımızın koordinatlarını yazacak olursak apsisi x bir, ordinatı ise sonuçta bu noktadan geçtiğine göre x gördüğüm yere x bir yazacağım. Yani ordinatımız iki x bir artı a çarpı x bir şeklinde gelecektir. Bu nokta parabolü sağladığına göre o zaman bu parabolde yine aynı şekilde yerleştirebiliriz. Çünkü onun üzerinde bir nokta. Dolayısıyla x yerine x bir yazıyorum. Y gördüğüm yere de bu ifadeyi yazacağım. X gördüğüm yere yazdığım zaman x birin karesi artı a x bir artı bir eşittir. Y gördüğüm yere de buradaki ifadeyi direkt çarpalım. iki x birin karesi artı a çarpı x bir ve a çarpı x birler gitti. x birin karesini diğer tarafa aldığımız zaman x birin karesi eşittir bir oldu. Buradan x bir değerimiz bir, diğer değerimiz de eksi bir geldi. Dolayısıyla buradaki değerimizden, yani x bir dediğimiz ifade burası pozitif tarafta olduğu için burası bir, burası da eksi bir olacaktır. Buna göre biz a'nın değerlerini bulmak istiyoruz. x bir yerine bir yazdığımız zaman o zaman koordinatlarımız burada bir gelecek. E, ordinat içinde x bir yerine bir yazdığımız zaman iki artı a olarak gelecektir y koordinatı. Buna göre aynı şekilde burada da söyleyebiliriz. Burası e, x yerine eksi bir yazdığımız zaman eksi bire buradaki ifademiz de e, eksi iki artı a gelecektir. Tabii eksi bir ile de çarptığımız zaman burası iki eksi a şeklinde gelecektir y koordinatı. Buna göre şimdi bize e, birbirlerine dik olduklarına göre bunların eğimler çarpımının eksi bir olduğunu biliyoruz. O zaman buradaki eğim denkleminde x yerine bir bir yazacağız, bir de eksi bir yazacağız. M bir diyelim. M bir değerimiz iki, x bir gördüğümüz yere bir yazdığımız zaman iki çarpı birden iki artı a gelecek. M iki değerimizde x bir, x gördüğümüz yere eksi bir yazacağız. Eksi iki artı a olarak gelecektir. Dolayısıyla eğimlerimiz bunlar olduğuna göre te, bu eğimlerin çarpımının eksi bir olması gerekiyor. iki artı a çarpı eksi iki artı a eşittir eksi bir dedik. Çarptığımız zaman eksi dört artı iki a eksi iki a gidecek. Artı a kare eşittir eksi bir. A kare değerimiz buradan üç gelecek. A değerimiz de kök üç ya da eksi kök üç olarak gelecek. Dolayısıyla bize a değerlerinin çarpımını istediği için de bunların çarpımından cevabımız eksi üç olacak. Altıncı sorumuzda fonksiyonun gerçel sayılardaki köklerinin kümesini kaç elemandır demiş. Yani köklerini bulmamız lazım bu fonksiyonun. Payda eşitleyerek düzenleyelim. Burasını iki ile çarptık. Burayı üç ile, burasına paydasını altı ile çarptığımız zaman fx fonksiyonumuz iki x küp artı üç x kare artı on iki x artı on sekiz bölü altı şeklinde gelecek. Şimdi buradaki ifadeyi düzenlemeye çalışalım. Mesela e, pa-, e, ortak parantezleri almaya çalışsak iki x küple on iki x arasında iki x'ler ortak, iki x parantezini alsak buradan x kare artı altı gelecek. Artı üç x kare ile on sekiz arasında da üç parantezini alırsak burada x kare artı altı geldi. Payda da altı değerimiz var. Yine x kare artılar ortak olduğu için x kare artı altı parantezini aldım. iki x artı üç bölü altı şeklinde çarpanlarına ayrıldı. Buna göre bu ifadenin köklerini bulmak demek ifadeyi sıfıra eşitleyeceğiz. Şimdi bize gerçel sayılar eklemiş, yani reel köklerini istiyor. X kare artı altıdan e, ifadesini sıfır yapacak bir reel kökümüz yoktur. Dolayısıyla buradan bir reel kök gelmez. Sadece burayı sıfırlayacak bir değerimiz var. iki x artı üçü sıfıra eşitlediğimiz zaman x değerimiz buradan eksi üç bölü iki geldi. Başka da reel kök gelmez. Dolayısıyla çözüm kümesi bir elemanlıdır deriz. Yedinci sorumuzda yukarı türevinin grafiği verilen fx fonksiyonu ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi e, birinci türevini vermiş, ikinci türeviyle ilgili bilgi istiyor eksi iki noktasında. Birinci türevden bir sonraki türeve, yani ikinci türeve gidebilmek için teğet alacağız o noktada. Eksi iki noktasına teğet aldığımız zaman burada x eksenine paralel olduğu için burada eğim sıfırdır. Dolayısıyla f'in ikinci türevinde eksi iki noktasında cevabı sıfır olacaktır. Yani birinci öncül doğru gelir buradan. İkinciye baktığımız zaman sıfır noktasından bahsetmiş. Sıfıra baktığımız zaman şimdi yine ikinci türevden bahsediyor. Bir sonraki türev için sıfır noktasına karşılık gelen eğride teğet alıyorum. Ve burası sağa doğru yatık olduğu için bir sonraki türev olan ikinci türevde sıfır noktasının sıfırdan büyük gelmesi gerekiyor. Ve biz aynı şekilde sıfırdan büyük vermiş. İkinci öncül de doğru. Eksi üç noktasından bahsetmiş. Şimdi eksi üç noktası burada. Dolayısıyla karşılık gelen eğri burası. Burada yine aynı şekilde ikinci türev dediği için eğimini aldım. Ve sola doğru yatık olduğu için ikinci türevin eksi üç noktasındaki değerinin sıfırdan küçük olması lazım. Bize sıfırdan büyük dediği için yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız bir iki olacak. sekizinci sorumuzda her noktasındaki teğetinin eğimi, yani fonksiyonun türevinden bahsediyor. Teğetin eğimi o noktadaki apsisiyle ordinatının çarpımına eşit. Şimdi apsisi x, ordinatı da o noktadaki fx değeri olacaktır. O zaman apsisiyle ordinatının çarpımı x çarpı fx değerine eşit olacak. Bize e, çarpımına eşit olan fx fonksiyonun a ikiye yedi noktasından geçtiğine göre demiş. Şimdi fx fonksiyonu ikiye yedi noktasından geçiyorsa x'i iki olduğunda cevabı da yedi olacak. F türev ikiyi istemiş bizden. O zaman bu fonksiyonun ikinci türevini alalım ki, yani daha doğrusu her iki tarafın türevini alalım ki ikinci türev gelsin. Türevini aldım. İkinci türev x eşittir. Burada da türev alacağım. Çarpım türevini uygulayalım. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci geldi. İki noktasında dediği için her tarafa x iki yazıyorum.
Burası f iki artı f türev iki çarpı iki değeri geldi. Şimdi f ikinin değerini biliyoruz. Buradan yedi. F türev ikiyi bilmiyoruz. F türev ikiyi de bu ilk verdiğimiz denklemde x yerine iki yazarak bulabiliriz. F türev iki yazdığımız zaman iki çarpı f iki gelecek. F iki değerinde zaten yedi olduğunu biliyoruz. iki çarpı yediden dolayı burası on dört geldi. Dolayısıyla buraya on dört yazdım. Çarpı iki, yirmi sekiz artı yediden dolayı da cevabımız otuz beş oldu. Dokuzuncu sorumuzda yirmi dört santimetre uzunluğundaki bir telin tamamı kullanılarak daire dilimi elde edilmiş. Şimdi bir daire dilimimiz var. Bunlar yarıçaplarımız R, R, yirmi dört santimetre dediğine göre o zaman burada yirmi dört eksi iki R şeklinde geldi. Bu daire diliminin alanının maksimum olabilmesi için. Şimdi bunun alanı için bunu bir üçgen gibi kabul ediyoruz. Burası sonuçta R ise buradaki yarıçapımız da yarıçap olduğuna göre burası da R gelecek. Ve bunu da e, yükseklik olarak kabul ediyoruz. Üçgenin e, bütün üçgen için yapılan alan ifadesini kullanacağız burada. Üçgende alan nedir? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanımız yirmi dört eksi iki R çarpı yüksekliğimiz R aldık bölü iki şeklinde diyoruz. Alan eşittir, düzenleyelim. ikiye böldüğümüz zaman on iki eksi R çarpı R geldi. on iki R eksi R kare. En, e, alanın en çok olması istediği için türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. A'nın türevi eşittir on iki eksi iki R'den R değerimiz de altı gelecektir. Bize zaten e, daire diliminin yarıçapının kaç olması gerekiyor diye sorduğu için cevabımız altı oldu. onuncu sorumuzda yukarı ekranda gibi bir logo tasarlamak isteyen grafiker fx ve gx fonksiyonlarının grafiklerini y ekseni kullanarak aşağıdaki gibi model oluşturuyor demiş. Buna göre f fonksiyonlarının grafiklerinin kesim noktası olan A noktasında en keskin görüntüyü elde etmek isteyen grafiker bu noktada fx ve gx grafiklerinin çizilen teğetlerinin birbirine dik olması gerektiğini fark ediyor. E, teğetler birbirine dikse o zaman bu fx ve gx fonksiyonlarının eğimlerini bulup çarptığımız zaman eksi bire eşit olması gerekiyor. Buna göre grafiker hesaplaması gereken a değeri nedir? O zaman fonksiyonlarımızın önce türevlerini, türevi zaten eğime eşit olacak. F türev x dediğimiz ifade iki, bir bölü iki kök x gelecek. Bu m bir diyelim buraya. Burada aynı şekilde türev aldığımız zaman ikinin türevi sabit fonksiyon türevi sıfır. A çarpı buradaki, hatta şöyle diyelim öncelikle gx fonksiyonu şöyle düzenleyelim. iki artı a çarpı x üzeri üç bölü iki olarak yazalım. Şimdi türev alalım. G türev x eşittir. Burası gitti. A çarpı x üzeri üç bölü ikinin türevinden üç bölü iki çarpı x üzeri bir bölü iki olarak gelecektir. Bu değerimiz de zaten m iki değeri. Dolayısıyla bunları çarpıp eksi bire eşitleyeceğim. M bir değerimiz bir bölü iki kök x. M iki değerimiz de a çarpı üç bölü iki çarpı x üzeri bir bölü iki de kök x olarak yazdım. Eşittir. Eksi bir gelecek. Kök x değerlerimiz zaten gitti. Burası üç a bölü dört eşittir eksi bir gelecek. Ve a değerimiz de buradan eksi dört bölü üç olacak.